Evet, değerli Art T V izleyenlerim. Bugün iki bin yirmi iki senesinin Aralık ayının yirmi altısı Pazartesi ve yine Art T V'nin kendine özgü gündemiyle beraberiz. Öncelikle aslında bugünkü niyetimin bir birkaç haftadır sürdürdüğüm projeyi devam ettirmek suretiyle satrancın tarihçesini izah eden Harry Golombek'in, e, kitabını çeviri, çevirmeyi ve yorumlamayı sürdürmeyi niyet etmiştim ama, e, izleyenlerden gelen bir rica üzerine geçici olarak gündemin arasında bir başka gündemi sığıştırma gibi bir yayın politikasını <laughs> gündemime aldım. Şimdi, e, çok ciddi başladım ama, e, neticede tabii eğer bu bir televizyon kanalıysa bunun belli bir standardı tutturmasını gerektiğini düşünüyorum. Velev ki şahsi ve amatör bir kanal olsun. Şimdi tabii, e, bir T R T ciddiyeti beklenemez. Bu saçma bir şey olur ama kendine mahsus bir sistematiği ve şahsi bir şey de olsa bence, e, ciddiyet lazımdır. Yani mizah da lazımdır ama bu ikisinin ölçüsünü kıvamında tutturmak da lazımdır. <clears throat> Şimdi, e, <clears throat> bir izleyenimiz bu, e, yayınlanan master tezi konusunda bir yorumda bulunur musunuz diye sordu. E, ben de onu gündemime aldım. Şimdi öncelikle şunu siz bir kitap olarak görüyorsunuz ama aslında bu bir master tezidir. Şimdi master tezinin kitaplaştırıldığı bir çalışma söz konusudur. Şimdi iki bin dokuzda çıktı ama aslında bu, e, benim iki bin beş yılıyla iki bin sekiz yılları arasında Yıldız Teknik Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisans Programı bölümünde İran ve Nükleer Silahlanma İran ve Nükleer Silahlanma Politikası adıyla yüksek lisans tezi olarak kabul edilen master tezidir. Tez danışmanım ise, e, Doçent Doktor Fuat Aksu. Şimdi bu evvela bir master tezi olarak, e, somutlaştı. Ama şimdi Ondan sonra yayınlandı. Şimdi netice itibariyle demek ki bunu bir e, kitap olarak değerlendirmezden evvel önce master tezi nasıl olgunlaştı ona değinmek lazımdır. Ama e, şimdi master tezinin de ve master programının da evveliyatı var. Şimdi bu siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler konusunda ama stratejik ve bazı bilimsel nosyonlara, kavramlara diyelim değinen bir kitaptır. Bunlar öyle bir gecede öğrenilen, iktibas edilen şeyler değil. Bunlar bir tahsil sürecinin bir ara meyvasıdır diyelim. Şimdi ama daha da evveliyatı var. Şimdi yüksek tahsile başlamazdan evvel aslında kişinin benim gibi ineklerin diyelim <laughs> uzun sürmüş, uzun sürmüş bir e, eğitim süreci var. İlkokul, ortaokul, lise. Şimdi e, her insan, e, kişi diyelim, kişi kendi döneminin olaylarıyla e, yoğruluyor ve onlara reaksiyonlar veriyor veya onları yorumlayarak düşünce, düşüncelerini geliştiriyor. Şimdi her insan kendi yaşadığı çağın aslında kişisidir. Dolayısıyla e, biraz daha geriye giderek düşünürsek, şimdi yüksek tahsilden önce ben bin dokuz yüz doksan altı yılında Marmara Üniversitesi'nin Uluslararası İlişkiler bölüm, bölümüne başladım. iki bin dörtte bir, bir hayli gecikerek mezun oldum. iki bin dört iki bin beş arasında biraz avarelik ettim, gezdim. iki bin beş ile ila iki bin sekiz arasındaki dönemin bir kısmında bu tezi yazdım. Ama e, şimdi bu tezin yazılmasında tabii ki akademik bir yoğrulmanın ve uluslararası ilişkiler tahsili görerek bazı ön yargıları edinmenin, öğrenmek bir yerde bir ön yargıyı bırakıp başka bir ön yargıyı benimsemektir. Belli ön yargıları edinerek, belli bilgileri, belli olguları edinerek, belli kitapları okuyarak, belli makaleleri okuyarak, belli tarzdaki kuramlarla muhatap olarak, ya bunu hatta bunları sistematik olarak e, öğrenerek e, kişi talebeliği boyunca e, belli bir formasyon alıyor. Şimdi e, bence Bunun bir defa bir kabul olarak düşünülmesi lazım. Ama ben e, şimdi kendi durumumu düşündüğümde, şahsi olarak düşündüğümde bu umumi bir durumdur. Belki akademik hayatın bir umumi durumu olabilir ama şahsi olarak düşündüğümde niçin bu konuyu tez konusu olarak seçtim diye kendimi şöyle bir hesaba çektim. Demincek kütüphaneyi düzeltiyordum, bu kitabı arıyordum. O arada düşündüm, niçin ben bu konuyu seçtim? Ve e, şu anda vardığım netice şudur. Aslında bunu belki de insanın daha da eski döneminde zihninin algıya daha açık olduğu, impressions tabir edilen, tab edilmeye daha e, müsait olduğu çocukluk döneminde maruz kaldığı ve aslında bunların çoğu da medya ve enformasyon düzeninin yaydığı impressions'lar olmaktadır. Şimdi ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum ve bu mesela e, tarihi bir olgu olarak bu İran'la Irak'ın harbi bin dokuz yüz seksen yılından bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar sürdü. sekiz sene. Şimdi biz ülke olarak onu pek tecrübe etmedik ama orada olan bitenlerin televizyondan, e, bilhassa televizyon, radyo gibi enformasyon ve medya, e, kanallarından üzerimize serpilen bir, e, impressions, e, bulutuna diyelim maruz kaldık. Şimdi ben, e, çocukken hatırlıyorum. Mesela o zaman tabii daha ziyade her şeyi T R T'den, T R T'nin haber kanalından izliyorduk tabii. Gazetelerde de, e, tabii benim okuduğum şeyler var ama netice itibariyle insanı daha ziyade etkileyen impressions'lar umumiyetle gazeteden değil, televizyon ekranından, e, yayılan şeyler. Şimdi İran-Irak Savaşı'nın görüntüleri, işte bu İranlıların cübbeli, e, sarıklı kıyafetleri, onların kendine özgü koreografileri, Iraklıların, o Saddam Hüseyin'in, e, Arap operası, <laughs> Arap operası diyebileceğimiz tavırları demek ki benim zihnimde bir, e, impressions oluşturmuş. Şimdi, e, bir tablar kümesi oluşturmuş. Dolayısıyla, e, uzunca bir süre böyle bir, e, enformasyon e, tablarının, yani impressions'larının e, zihin dünyamı etkilediğini ben idrak ettim. Ama tabii insan küçükken bu tür impressions'lara daha açık, daha müsait olur. Impressionable olur yani Türkçesiyle, <laughs> İngilizcesiyle impressionable olur. Şimdi e, netice itibariyle zihin aslında tarla gibi. Şimdi e, tarla işlendiğinde e, siz tarlanın başından başka bir yere alıp başınızı gitseniz, başka bir meşgaleye dalsanız o tarla yine çalışmaya devam ediyor. Hatta ilginçtir. Meyveleri, soğanları falan düşünün. Soğan tarladan alındıktan sonra bile filiz sürmeyi ve hayatiyetini sürdürür. Ee, soğanı mesela topraktan koparırsınız. Bir e, kutuya atarsınız. O karanlıkta çimlenmesini sürdürür. Böyle yeşil filizleri çıkaralım. Sarımsak da öyledir. Şimdi toprak mahsullerini bir mecaz olarak verirsek, şimdi zihin tarla gibidir. Siz e, ona aslında dikkat etmeseniz de bakmasanız da o kendi bildiği gibi çalışır. Belki de bunu katman katman düşünmek lazımdır. Siz üst katmanda onun çalıştığını farkında olmazsınız, alt katmanlarda bir faaliyet vardır. Şimdi dolayısıyla ben de şöyle bunu yorumluyorum. O diyelim tarla impressions'larla işlenmiştir. Ve diyelim ki bu bin dokuz yüz seksenli yılların e, zirai çalışmasıdır. Ama gelinmiş iki binli yıllara, aradan otuz yıl, otuz yıl geçmiş. Hadi diyelim otuz yıla yakın süre geçmiş. Ama şimdi e, biliyorsunuz organik şeylerde e, büyüme ve evrim öyle mekanik şeylerdeki gibi olmaz. Şimdi e, organik e, hayatın kendine mahsus bazı hususiyetleri vardır. Şimdi e, dolayısıyla ne çıkacağını pek bilemezsiniz. Yani, e, o şeydir, bir gizemdir aslında. Gizemli bir konudur. Mekanik şeylerde ne çıkacağı üç aşağı beş yukarı bellidir. Ama organik şeylerde e, tabiatın kendine mahsus belki gizemleri olabilir. Biz de tabiatın bir parçasıyız. Şimdi organik bir mecazda düşünürsek o tarla işlenmiş impressions'larla. Ama nasıl bir mahsul ol- olacak o? Şimdi o tam bir gizem. Onu kimse bilemez. Şimdi dolayısıyla bin dokuz yüz seksenli yıllarda belki de zihin dünyam ondan etkilenmiş. Ama tabii bu impressions'lar aynı zamanda bazı hissi şeylerle de pekiştirilmiş oluyor. Çünkü o travmatik bir durumdur aslında. Şimdi doğrudan doğruya onunla muhatap olmasanız bile onun bir e, size e, imgeler kümesi geliyor. O da travmatik bir durumdur. Dolayısıyla e, travmalar hissi durumlardır. E, o hissi durumlar aslında belki de e, o impressions'ların daha kalıcı olmasını, onların zihinde uzun süre e, muhafaza edilmiş olmasını e, korunmuş tohumlar olarak diyelim, <laughs> korunmuş tohumlar olarak hayatiyetini sürdürmesini sağlamış olabilir. Şimdi bunlar ne zaman meyveye duracaktı? Uygun bir fırsatını bulunca bunlar meyveye duracaktı belki de. Nasıl ki topraktan bir filiz sürü veriyorsa, onu itip yukarıya çıkıyorsa ve bir, bir çiçek açıyor veya bir meyve veriyor. Şimdi onun gibi düşünelim. Dolayısıyla kısmet böyle belki bir kitabaymış ama o kitapta e, netice itibariyle bir master tezinin e, kurallar manzumesi ve e, belli bir e, sistematik içerisinde gelişmiştir. Şimdi bir nesnel, objektif, kurallı ve aslında insanı birazcık şekillerle e, sınırlayan tabii bir özelliği var. E, akademik şeyleri yazmanın. Ama neticede onu yazan bir kişi olduğu için ister istemez şahsi bir tarafı da var. Şimdi ben ne İran'a gitmişliğim var, ne Irak'a gitmişliğim var. E, o kadar seyahat etmedim. Hiç bilmiyorum oraları. Hiç bilmiyorum. Yani hiç gitmişliğim yok. Sadece e, literatürde belli şeyleri okumuş olabilirim. Uluslararası ilişkiler e, tahsilim boyunca kitaplardan, makalelerden okumuş olabilirim. Herkes gibi televizyon izleyen, gazete okuyan bir kişi olarak güya bilgi sahibiyim. Şimdi böyle bir durumda bir de şunu düşünün tabii. Akademik tez yazımlarında belli bir süre e, haddi var. Şimdi o süre içerisinde derleyip toparlayıp düzgün ve geçer not alacak ya da jüriden geçecek bir şeyi oluşturacaksınız. Şimdi öyle bir mecburiyetle karşılaşan kişi evvela bir e, survival instinct'le adeta diyelim neyi tercih eder? Seçeceği konunun nispeten kendisine yakın e, kavrayabil, kavrayabildiği, belki daha önceden bazı şeylerini bildiği ve e, kolaylıkla ve hızla kaleme e, alabileceği ve e, neredeyse yükünün bir kısmının daha evvelki faaliyetlerinde zaten hasıl olduğu veya e, kişinin zihni varlıklarının portföyünde olan bir konuyu seçecek ki yazım sürecinde belli bir kısıt, zaman kısıtında derleyip toparlayıp kaynakları nispeten hızlıca okuyup bir şeyi çıkarsın, geçsin ve mezun olsun. Şimdi akademik tez yazımında böyle bir düzen var. Ayrıca şimdi dipnotlar şöyle olacak, işte yazım kuralları şöyle olacak, tez ağacı çıkarılacak. Şimdi onların şekli şartlarını tutturacaksınız. Bir şeyi başarmanız ve belli bir sürede belli bir düzene göre yapmanız lazım ve bunu yaparken de netice itibariyle abuk sabuk şeyler söylemeyip ağırbaşlı, ciddi, makul, e, hürmete şayan daha önceki bilginlerin kuramlarıyla mütenasip, e, öyle sivri fazla şeyler söylemeyip mantıklı şeyler söyleyip ağır ol, molla desinler tarzında düşünmeniz, yazmanız lazımdır. Şimdi aslında e, bu böyledir. Ama eğer bunun dışında bir kişinin bir yazı e, istemi varsa ve düşünür bir kişi olup bunların ötesinde bir şeyler yazmak istiyorsa böyle bir yaklaşım bir kenara bırakılır da kişi başka türlü yazar. Şimdi ben ikisini de tecrübe ettim. Şimdi mesela bu kitap, yani master tezinin yayınlan, yayınlanmışı böyle bir e, ağır ol molla desinler e, tarzında. Ama e, ağır ol molla desinler tarzı konunun işlenişi itibariyle doğru olabilir ama fevkalade kısa bir sürede aslında yazılıyor bu. Şimdi yazımı ben gerçi süre uzatması da almıştım ama yazımı kısa sürüyor. Şimdi bir, bir buçuk sene nasıl, ne kadardı? Halbuki umumiyetle ağır ol molla desinler deyince daha derin düşünce ve kişinin şahsi tefekkürünü ihtiva eden yazılar yazılacaksa ve bunlar tamamıyla hür olup hiçbir şekil şartına ve bir onay sürecine tabi olmadan yazılacaksa ben bunun en tabi mecranın deneme türü olduğunu düşündüm ve şu deneme e, kitabını da yazdım. Şimdi esas benim bana belki ilhamlı denilebilecek, daha e, hür denilebilecek fikirlerin ve düşüncelerin ama yine düşünce yazısı e, olarak somutlaştı. Kitap budur. Bu ise akademik bir e, şeydir. Şimdi şu ise biraz daha biraz daha değişik. Şimdi bunun hikayesini çok anlattım. Ama aslında bu bir çeviridir. Şimdi bu çeviri e, fevkalade kıyıda köşede kalmış. Satranç ve felsefe ile e, felsefenin birbirine girdiği bir kendine özgü bir eserin ve mühim bir satranç şampiyonunun ve bilginin yazdığı kitabın çevirisidir. Ama o çevirinin e, tabii olduğu gibi bırakılmayıp yine ben şahsi bazı katkılarımla kendime özgü o konuyu yorumlayarak mesela hem ön sözde hem de e, kitap kitabın metninden sonra konulan fotoğraflar kısmında bu konuyu biraz daha kendime uydurmaya, kendime göre geliştirmeye gayret ettim ve tabii bu da yine aslında bir kolektif çalışmadır. Şimdi çeviri benimdir ama ön sözlerle katkıda bulunan iki arkadaşımla müştereken bu yayın masrafı yükünün altına girip bunu çıkardık. Dolayısıyla şimdi bu çeviri olarak ayrı bir kategoride şu şahsi hür denemeler kümesi ve bunların yazıldığı dönem aslında e, burada dediğim gibi iki bin ila iki bin on iki yılları arasında on iki yıllık bir dönemde azar azar kısım kısım yazılıp birleştirildi bunlar. Şimdi bunun zaman ölçeği daha geniştir. iki bin iki bin on iki yılları arasında. Şimdi e, bu mücadele kitabının çevirisini ben pek kısa bir sürede tıkır tıkır e, denilebilecek bir hızla bilgisayarımdaki P D F dosyasını kaynak metin alarak yaptım. E, bu ise işte bunun hikayesini anlattım. E, bunların hikayeleri böyle. Biri tercüme, biri akademik, biri ise deneme tarzında. Şimdi inşallah bundan sonra olursa, çıkarsa başka, e, başka yaklaşımları denemek istiyorum ve başka türlerde belki de daha özgün bazı şeyleri üretmek istiyorum ama bunlar e, biraz da kısmet işi.
Şimdi bakınız, ben bana sorulan soruyu değil, kendi fikirlerimi yine anlattım. Şimdi yine bu yayını bırakıp sonraki yayında şu şurada ne demişim? O iki bin sekiz senesinde bu tez geçerken ben bu metinde ne demişim? Bugünkü durum ile bunun kıyasını yapmamız mümkün müdür? Acaba ne yazmışım, ne çıkmış? Yorumlarım isabetli olmuş mu? Onu merak ediyorum. Ben de unuttum çünkü ne yazdığımı. Şimdi şöyle bir sayfalarını karıştırıp bakacağım. Bugünkü hadiselerin gidişatıyla alakalı bir şey mi yoksa tamamen e, alakasız e, ve rabıtasız mı kalmış acaba?